I'm coming, coming closer, closer.
TikTok'ta insanların dans etmelerinden çok daha farklı videolar da var. Bu videoda derlediğimiz TikTok görüntülerinin sizi çok korkutacağına eminiz. İyi korkular. Look Jeans for You isimli bir TikTok kullanıcısı ruh çağırmayı çok sever ve bu videosunda gerçek bir ruh çağırmışa benzemektedir. Aynada bir şey olduğunu söyler ve hemen sonrasında tam arkasında bu adam belirir.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ancak TikTok kullanıcısı arkasını döndüğü anda yok olur. İlk başta bakıldığında sanki aynanın arka tarafında bir insan duruyormuş gibi gözükmektedir. Ama bu figüre ışık vurduğunda ikisinin de aynı odada olduğu açıkça bellidir. Sonrasında eskiden kapı tokmağının olduğu kapıdaki delikten koridora bakar.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما. إيه؟ بسم الله، بسم الله.
Sizce bu video sahte mi? Yani hem bu aynada gördüğümüz hem de kapı deliğinden gördüğümüz şey normal bir insan mı? Yoksa bu TikTok kullanıcısı gerçekten de ruh çağırmayı başardı mı? Sıradaki videoda daha önce hiç kimsenin görmediği bir şekilde yağmur yağmaktadır. Kamera gökyüzüne çevrilince bulutlu normal bir gökyüzü gözükmektedir. Ancak bu küçük yere neden yağmur yağdığını ya da su aktığını açıklayan hiçbir şey yoktur. Etraftaki birçok kişi bunun ne olduğunu ve nereden geldiğini anlamak için yukarı bakmaktadır. Ancak yukarıda farklı hiçbir şey görülmez. Ayrıca kimse şemsiye taşımamaktadır. Çünkü görüldüğü gibi yağmur yağmamaktadır. Yani en azından diğer insanların olduğu yerde. Bu yağan yağmurun ya da akan suyun kaynağı acaba nedir? Sam Pepper isimli TikTok kullanıcısı Y M C A şarkısında dans etmek için hazırlanırken çok tuhaf bir şey olur. Sadece bir saniyeliğine duvarda oldukça garip bir şey belirir. Görüntü durdurulup yaklaştırıldığında bunun bir insan suratı olduğu anlaşılmaktadır. Acaba bu görüntü kamera pikselinden mi kaynaklanmaktadır? Yoksa orada gerçekten de bir insan yüzü mü vardır?
Black Tiff isimli bir TikTok kullanıcısı balık tutarken daha önce hiç görmediği bir şey yakalar. Birçok kişi bunun çok büyük bir yaratığın uzuvlarından bir parça olabileceğini savunmaktadır. Videoda söylediğine göre karadan uzaktadır ve denizde oldukça aşılmıştır. Anlaşıldığı kadarıyla ne olduğunu bilmediği bu şeyden hiç korkmamaktadır. Isırılma, elektrik çarpması ya da daha kötü bir şey olma ihtimalinden korkmayan bu TikTok kullanıcısı hiçbir koruyucu eldiven ya da benzeri bir şey giymeden bunu inceler. Sabaha karşı saat üçte gerçek bir paranormal aktivite ile karşılaştığını iddia eden Saven Jack isimli bir TikTok kullanıcısının videosu var sırada. Sav kötü bir rüyadan uyandıktan sonra Jack'i kontrol etmek ister. Videoda çok garip bir enerji hissettiğini söylemektedir.
Picking up on this weird energy.
Ve birden kamerasına korkunç bir görüntü takılır. Ürkütücü, siyah görünümlü bir varlık ortaya çıkmış ve hemen sonrasında da kaybolmuştur. Burayı dikkatli bir şekilde izleyip ne düşündüğünüzü yazın. Sav'ın kamerayı oldukça güzel bir şekilde tam ortalayarak bu görüntüyü kaydetmiş olması videonun sahte olabileceği ihtimalini doğuruyor. The Bud Day isimli bu TikTok kullanıcısı TikTok camiasında oldukça bilinen birisidir. Komik dansları ile meşhur olan bu kişi belli bir süre sonra oldukça tuhaf ve biraz da arsız videolar koymaya başlar. Kaynağı belli olmayan söylentilere göre bu videoyu reşit olmayan birisine yollamıştır. Sizce TikTok'u bu şekilde kullanmak doğru mu? Bence kesinlikle yanlış.
I mean, you're the cute one here, not me, so.
TikTok kullanma koşullarını ihmal ettiği için ömür boyu bu platformdan yasaklanmış olsa da anlaşıldığı kadarıyla başka platformlarda hala aktif olan hesapları mevcut. Kaytay Kamp isimli kullanıcı tavandan asılı olan avizesinin ileri geri sallanmasını kameraya kaydeder. İlk olarak saat yönünde hareket eden lamba videonun sonuna doğru tam tersi tarafa hareket eder. Belki de avizenin kablosunu o şekilde dönmesi için önceden bükmüştür.
Ancak bunu yapmış olması kameraya yansıyan yuvarlak uçuşan şekillerin ne olduğunu açıklayamıyor. Acaba gerçekten de paranormal bir şeyler mi oluyor? Yoksa dağınık ev ve kirli bir mutfakta çekilmeye çalışılan sahte bir korku videosu mu bu? Siz karar verin. Bu TikTok kullanıcısı dans etmiyor ya da şarkı söylüyormuş gibi dudaklarını oynatmıyor. Bu kullanıcının hesabında tokmağı olmayan ürkütücü beyaz bir kapı ve arkasından gelen kısık ıslık sesleri var. Kapının tokmağının olmaması, kapının kapanıp açılmamasına bir sebep değil. Kapı tamamen kapanabiliyor ve hatta kapandığının sesi de duyuluyor. Burada kapının kendi kendine kapandığı video kaydı var. Kapının arkasında ise sadece küçük bir dolap ve içinde birkaç kıyafet olduğu görülmekte. Sıradaki TikTok videosu Hindistan'dan gelmekte. Bir apartmanın ilk katının camında duran korkunç bir figür dikkatleri çekmekte. Acaba içerideki perdenin duruşundan dolayı mı o şekilde gözüküyor, yoksa birisi sebepsizce camın önünde durup dışarıya mı bakıyor? Güçlü bir fenerin direkt olarak o bölgeyi aydınlatıyor olması da biraz tuhaf. Son videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu TikTok görüntülerinden sizi en çok hangisinin korkuttuğunu aşağıda yorumlarda mutlaka yazın. Bu videoda şimdiye kadar birçok hayalet ve lanetli olduğunu düşündüğümüz ev gördük. Ancak şimdi izleyeceğimiz TikTok videosuyla hiçbir şey kıyaslanamaz. Alex Huff isimli TikTok kullanıcısı odasında makyaj videosu çekmektedir ve aniden bir ses duyar. Gardırobunun kapıları açılıp kapanmaya başlar ve kamera kaydından da açıkça belli olduğu gibi o tarafta hiç kimse yoktur. Alex oturduğu yerden gardırobun kapısını kapatmaya gittiğinde birdenbire tavandaki ışıklar kapanır. Sonrasında kamerasını alan genç kız kimsenin olmadığını kanıtlamak için dolabın içini çeker. Alex'in tepkilerine dikkate aldığımızda bu videonun gerçek olduğunu düşünüyoruz. Bütün bu olaylar olduğunda genç kız ciddi anlamda çok korkmuş gözüküyor. Ya bu kızın oyunculuğu oldukça başarılı ya da gerçekten de lanetli bir evde ruhlarla beraber yaşıyor. Siz ne düşünüyorsunuz?